Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda babam var ve arkadaşlar ben kendime kılıç falan almayı unuttum. Dur.
Arkadaşlar bugün ilk defa hayatta kalma oynayacağım. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi? Ya da kaç dakika dayanabileceğiz?
Benim benim şeyim de vardı da ben yine
Bu arada videolarımızı beğenin, yorumlayın, e, abone olun. Değil mi Talha?
arkadaşlar ben kendime az yaratıcı almam gerekiyor.
Nasıl ineceğiz aşağıya?
Bekle baba, sen inme de ben sana in dediğimde inersin.
Tamam, bekliyorum ben seni. Tamam, ne aldığını ne yaptığını arkadaşlara anlat.
Şimdi arkadaşlar yaratıcıya girdim. Çünkü ben kendime zehirli ok almamışım.
Bu arada Talha, ona yaratıcı demesek, yaratmak sadece Allah'a mahsus.
Tamam. O zaman buna game mode.
O yüzden Game Mode'da, evet.
Ben game mode'a girdim.
Game Mode'a girdin. Malzemelerini al, silahlarını al.
Ya silahlarımı aldım da bana şimdi yayımı aldım da ok almadım.
Tamam.
Şimdi oklarımı aldım.
Arkadaşlar bu arada Talha benim bütün silahlarımı demin aldı, ayarladı hepsini. Ben çünkü ilk defa oynayacağım bu oyunu.
Tamam.
Hatta dedim Talha levye yok mu? Levye yok baba dedi. O zaman dedim ben onları oltayla öldüreceğim. Oltayla da öldüremezsin dedi.
Baba çünkü bazılarınız... Sen gelme az.
Niye?
Dışarıda canavar sürüsü var.
Olabilir.
Bekle baba, biri patlıyor.
Tamam hadi bakalım. Böyle oyun bitecekse. Bu merdiven. Ha bu arada arkadaşlar bu Talha'yı e, e, Talha'yı diyorum. Bu evi Talha bana yaptı. Alt katta mıydı benim odam?
Üst.
Üst katta. Alt katta benim evimde kendine oda yaptı Talha da. Ben de ona ev yapmıştım.
Burası benim evim.
Benim evim değil mi?
Hayır.
Bana yapmışsın ama.
Neyse senin olsun.
Benim yaptığım da senindi.
Neyse boş ver diyecektim de. Baba.
Efendim.
Ben nane yedim ya.
Niye? Nane iyidir.
Neyse bir şey olmaz.
Geliyorum ben de.
Ben, ben Talha'ya yasak yüzlüyüm, bana bir şey olmaz diyecektim.
Evet.
Hayır. Sakın gelme.
Niye ya?
Patlayan canavar evimin orada patladı.
Ya iyi de.
Evimin orada patladı. Evim patladı.
İyi tamam da ben böyle kalacak mıyım burada?
Bekle ben sana gel dediğimde gelsin.
Elma deyince geleyim, armut deyince gelmeyeyim. Bu
Çat öldürdüm. Ya bak şu slime tek yiyorsun bir de geliyorsun beni öldürmeye çalışıyorsun.
Talha sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
<laughs> Ben aşağıya inemiyorum. <laughs>
Çünkü merdivenler kırıldı, patladı ya.
Oo, ama hiç E ben burada rehin mi kaldım şimdi?
Bekle seni kurtaracağım ya. Merdivenleri geri koyacağım.
Koy koy.
Ama yetmeyebilir.
Tamam olsun, ben aşağı atlarım.
Çünkü creeper patladığında şey oluyor ya. Her şey yok oluyor bazıları. Ateşten.
Clipper.
Creeper, creeper.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Ben burada şimdi buradaki deliği kapatacağım.
He. Kim açtı o deliği? Bomba mı?
Bomba. <laughs> Bombacı mülayim açtı.
He. Sen tanıyor musun bombacı Mülayim'i?
Hayır.
<laughs> Tanımıyor musun?
Evet. O kim ya? Ya da o ne?
Mülayim ters.
Bomba mı atıyor?
Bomba atmıyor.
Ne yapıyor?
Bombayı alıyor, bombayı etkisiz hale götürüyor. Getiriyor. O yüzden onun adına bombacı Mülayim diyorlar.
Bombacı mülayim. Aa, mülayim ne alaka?
Evet, Kemal Sunal'ın bir tane filmi o. Korkusuz Korkak diye. Orada bombacı Mülayim var. Herkese de izlemesini tavsiye ederim. Korkusuz Korkak. Şaban dediğimiz vardı ya.
Ne?
Şaban.
Evet.
Onun filmi. Bombacı Mülayim de o.
Ne kim?
Şaban. Kemal Sunal.
Ya yanlış yere koydum ya.
Ulan Tala beni artık al buradan ya.
Ya yanlış yere koydum iskeleleri.
Kafamı duvarlara duvarlara vuracağım ha. Bunaldım artık.
<laughs> Evet.
Hep kıracağım bu evi.
Ya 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 küserim.
O zaman al beni aşağıya.
Alacağım bir dakika.
Tehdit ederim seni bak. Sıkıldım arkadaşlar ya. Oyun başından beri buradayım. Evin bütün her yerini gezdim.
Açtım.
Ama inemiyorum.
Koydum. İskeleyi koydum.
Tamam dur.
Babacığım oradan inmeyeceksin. Buradan ineceksin çünkü.
Buradan ineceğim tamam. Aha bastım.
Sen orayı kırmışsın.
İnmiyor. Hayda. Ben bir şey yapmadım. Kır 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 suçu bana at. Aha kim geliyor?
Ben gelmeye çalışıyorum. Atlasana.
Basıyorum geçmiyor oğlum. İnmiyor aşağıya.
Kapattım kapıyı ya.
Bak.
Onu basmayacağım. Babacığım bak şimdi.
Neye basacağım oğlum? Tamam. Hayda. Ne kadar da yüksekmiş orası. Ha. Var mı canavar manavar aşağıda?
Yok. Aa, benim az yine game moda almam gerekiyor.
Niye? Uh, atlayayım mı buradan? Aha atladım. Evet. Kim bunlar? Bu sen misin?
Ne? Zombi olabilir. Yoksa ben değilim o. Kaç kaç.
Kaçayım mı? Kaçtım.
Ya canavar geliyorsan evin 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 oralardan uzaklaş da.
Canavar geliyor. Kaç abi kaç.
Oraya gitme, evin oralara geliyorsun.
Can can canavar canavar geliyor.
Bir dakika.
Böyle...
Dur abi dur. Orada bir dur.
Tek hamlede öldüreceğim seni Creeper. Tamam baba.
Heh.
Dolaşabilirsin.
Ah canavar geliyor. Canavar geliyor. Kaç kaç kaç. Sen neredesin?
Baba bak şu yeşil şeyler canavar.
Aha. Yakaladım sen. Oo sen.
Baba baba bekle. Ben uçabiliyorum şu anda.
Yeşil creeper bunlar. Ben dövüyorum onları.
Yok. Ama Creeper değil. E baba kılıcım var koskoca. Bak bak şunu öldür.
Oo. Şunu.
Ya öldürme. Saldırırsan öldürme. Akşamlara saldır. Saldırı diyecektim. Neyse evimin etrafından temizledin.
Evet. Ben döverim onları. Sen kaybolma, neredesin? Beni bırakma burada.
Buradayım burada.
Canavarların içerisinde.
Bekle baba ya.
Hadi.
Ben şu anda bir evimi ayarlayayım da.
Ev mi yapacaksın yine?
Yok yıktı ya.
O zaman ben sen yap, ben gelenleri öldüreyim. Var mı gelen giden?
Yok.
Aha creeper geldi.
Creeper dediğin ne?
Yeşil.
O şey, o Creeper değil, o slime.
Ne? Slime Creeper kim ya?
Creeper bir patlayan canavar.
Hani yok. Aha yeşil bir para geldi.
Ya o para değil, o slime külçesi.
Külçe.
Külçe ne?
Slime neyi?
Bilmiyorum. <laughs> Attım kafadan.
Ee, ben o zaman bu koyunu kestim.
Ko- koyunu, koyunu mu yiyeceksin?
Ee, aha bu ne? Döveyim ben bunu.
Yok yok. Ha, dövüyor ya, ne olacak? Sana saldırmaz.
Ne? Hayvana saldıran kimse de gelmiyor ki döveyim onları ya.
Akşam yapayım istiyorsan zombileri döv.
Yap yap.
Yok. Zombiler seni dövmesin sonra.
Yo. Ben döverim onları.
Yok yok. Zombiler seni çatır çutur yer.
Sen neredesin?
Bilmem.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
<laughs> Ben kendimi kaybettim.
Neredesin? Aa şey var bak.
Şaka, ben ağaç evi yapıyorum.
Ben kendimi buldum. Evin üstünde şey örümcek var.
O evin tavanında mı?
Aha ee, buldum seni.
Tavandaysa takma. Uçuyorum.
Ne yapıyorsun orada?
Bekle ben evimi tamir ediyorum.
Benim evime.
Tamam işte. İkimizin evi.
Evimiz, evimiz. Tamam gel, geldim yanına. Niye duruyorsun burada?
Bekle. Şuraları tamir edeceğim.
Et bakalım hadi. O zaman ben de sana ustalık yapayım.
Yok yok.
Hala çabuk şunu yap bak, şunun duvarı kırılmış.
Bitti zaten işim bitti.
Hayda. Olsun, sen yine duvarları yap.
Sen benimle uğraş.
Kır, ben kırayım, sen yine yap.
Hayır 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 zaten sen kırma.
<laughs> Ama ben kırmaya programlıyım Talha. Gidiyorum kırmaya, kırmaya gidiyorum.
Ben de seni dövmeye programlıyım. Ben de seni hayır.
Tamam hadi vazgeçtim.
Ben de seni dövmeye programlıyım. Dövüyorum seni.
Aa, annesi.
Gel buraya tak.
Geldim. Ben sana sanırım. Hadi bakalım.
Dur ölmeyelim ölmeyelim.
Ee, evet, enerjimiz mi azalıyor o zaman?
Evet canımız gidiyor.
He, tamam o zaman. Tamam, vurmayacağım sana.
Dur ben dürbünle etrafa bakayım.
Tamam.
Bir tane seni... <laughs>
Vurmayacağım sana, tamam.
Bak sana zehirli ok atarım.
<laughs> Atma. Tamam. Hadi bakalım. Neredesin?
Attım bile. Şu anda zehirleniyorsun.
Aha. Aha ben de sana attım.
Atamaz.
Niye?
Çünkü sen atmayı bilmiyorsun.
Aha attım.
Yo. Şu anda sen ölüyorsun.
Allah Allah. Ama niye gelmiyor sana? E, kafam bozma, döverim seni bak.
Baba. Ya baba yarım kalbim kaldı resmen. Çok az kaldı.
Ama sen de beni dövdün. Kırarım evini bak, canımı sıkma.
Ya baba senin evin bu.
Tamam, aa yanlışlıkla şeyi kırdım.
Ben arkadaşlar ben az video arkadaşlar şimdi gece yapıyorum, savaşacağız.
Gece yaptı, savaşalım hadi. Neredeler? Gece olmadı ki.
Bekle daha gece yapayım. Gece yarısı.
Game mode'da gece. Aha gece oldu.
Yaptım.
Aha. Talha bak. Beni kaybetme. Aha geliyor zombiler. Neredesin?
Ben zombilere koşuyorum. Oh, Allah. Bismillah.
La ilahe illallah.
Çat. Hmm. Çat öldü.
Onu bana bırak.
Çat.
Onu bana bırak.
Tamam öldür.
Nerede o?
Arkanda. Ya bana geliyor. Anam anam gece gece yarısı canavarı. Baba ben üstteki canavarı öldüreyim.
Allah.
Hı, efendim.
Aa öldüm. Bu kadar da çabuk ölünmez ki ya.
Kimse benim babamı öldüremez.
Öldür onu. Öldür.
Olsun o.
Öldü mü?
Ölmedi daha.
Öldür.
Alsın o. Ben de öleceğim, ben de öleceğim, ben de öleceğim.
Öldür.
Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Gel pislik canavar. Çat sana bir vurayım. Sana bir vurayım.
Arkadaşlar ben öldüm ya. Çok çabuk öldüm.
Sabah yaptım, sabah yaptım. İs iskelet okçu seni. Ya baba yeniden doğuya bassana.
Niye? Ben belki doğmak istemiyorum.
Artık buradasın. Şimdi git eşyalarını al. Baba ya. Ben de öldüm.
Tamam. Arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Ben eşyalarımı almam gerekiyor.
Niye? Bitirelim videoyu.
Eşyalarımı almam gerekiyor.
Nereden alacaksın eşyalarını?
Eşyalarım yere döküldü.
Nerede?
Ben geldim bile kendi eşyalarıma.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Bir dakika üstümü giyineyim.
Arkadaşlar.
Pantolonumu da giyeyim de. Bekle baba. Sen o sırada benim etrafımdaki canavarları öldür.
Yok.
O zaman beni canavarlar yer. Neyse, dur baba senin okunu almışım.
Ben döverim ben onları bak. Kimse benim oğlumu yiyemez. Ama benim hiçbir şeyim yok ki.
Gel. Kalkanım ha, kalkanım burada. Ya bu benim okum değil ki, babamın bu. Dur bunu babamın eşyalarını oraya atayım. Baba sana eşyalarını gel, gel, gel de sana eşyalarını aldırtayım. Bak baba senin eşyaların şurada.
He.
Ben şimdi senin karakterini de ayarlayayım. Ya biz nasıl ölmeyi becerdik? Üstümüzde en güzel zırhlar vardı. Ha?
Bilmiyorum. Benim yüzümden oldu.
Ne oldu? Ben... Hayır, beni havadaki canavar öldürdü. Havadan gelen bir canavar vardı. Kalsın. Ama ayarladım. Bir dakika. E, evde bitirelim oyunu.
Tamam. Geç eve ver. O eve mi gireceğiz?
Hı. Ağaç ev olmaz.
Niye?
Bilmem.
<laughs>
Burada kalalım.
Tamam.
Ben de geliyorum, bekle şimdi.
Tamam. Arkadaşlar bu arada
Bir dakika, öleceğim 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 öleceğim.
niye ya?
İskelet okçu var.
Yeter daha bir oyunda bir sefer ölünür ya.
Efendim baba canavar var, ne yapayım?
Kaç?
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın.
Hepinizi seviyoruz.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.